Herkese merhabalar. Şimdi bu videoda arka kol hareketi olan dumbbell extension göstereceğim. Bu da e, çok kullanılan, çok verilen, çok yazılan arka kol hareketlerinden bir tanesi. Ama e, benim çok da yanlış yapıldığını gözlemlediğim bir hareket aynı zamanda. O yüzden bunu anlatma gereği duyuyorum. Umarım birilerine ulaşır, izlenir ve herkes bunu doğru yapar. Şimdi öncelikle ağırlığı alıyoruz. Bütün ağırlığı almadan önce şunu söyleyeyim. Bütün arka kol hareketlerinde, iki kolla yapılan arka kol hareketlerinde dirseklerin kapalı olması gerektiğini artık biliyoruz. Bilmiyorsanız bile burada öğrenin. Dirsekler açık olmayacak arka kol çalışırken. İster Z barla yapalım, ister e, press yapalım. Arka kol hedefliyorsak bu dirsekler bu şekilde. İster işte bench dips yapalım. Dirsekler hep kapalı ve kilitlenmiyor. Kol kilitlenmiyor. Kol kilitlenmiyor. Bu şekilde adele aktifliği devamlı oluyor yani. Şimdi bunu diyelim ki kolunuzla itmek, yani kaldırmak istediğiniz bir ağırlık ama sizi birazcık alır, alırken zorlayacak. Bunu şu şekilde alabilirsiniz. Benim için yani çok da şey değildi. Şu şekilde bir yere ayağını koydun. Dizinin üzerine alırsın önce. Buradan bu şekilde altına girdin. Aldın, çıktın. Şimdi burada tutuşu görüyorsunuz. Tutuş bu. Sorun değil, gel ya. Çıkabilirsin, problem yok. Problem yok, problem yok. Rahatsız olmayın arkadaşlar bizden. Sen buraya mı gelecektin? Ha, gel. Sorun yok, sorun yok. Hiç problem değil. Şimdi buraları falan kesmeyelim ya, güzel olur. Burada devam ediyorum harekete. Burada aldık. Kolları kapatıyorum. Dirsekleri kapattım bu şekilde. Buraya indirdim. Buradan yukarı çıkardım. İndirdim. Yukarı çıkardım. Dirsekler kapalı. Yanlış nedir burada yapılan? Dirseklerin şu şekilde açık kalması. Yani bu değil, bu. Sürekli hareket boyunca odağımızda dirsekleri kapalı tutmak olacak. Dirsekler kapalı kaldığı sürece verimli bir arka kol çalışması yapmış olacağız. Buna dikkat edeceğiz ve yukarıda şak diye dirsekleri açıp buraları kilitlemeyeceğiz. Şurada kalacak. Tekrar indi. İndi, kalktı. İndi, kalktı. Bu olacak. Bir kere daha yapayım mı hareketi? Hadi bir kere daha yapayım. Aldım.
Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorum ve like bekliyorum. Kanalı spamden kurta- kurtaralım. İzlenmelerimiz artsın. Abonelerimize bile videolar gitmemeye başlamış. O yüzden e, birazcık daha yardımcı olun bana bu konuda. Kanalı eski, daha çok, daha biraz daha fazla izlenilebilir günlerine döndürelim. Sevgiler, görüşmek üzere.